Ali Haydar Efendi babamız buyurdu ki bu hamur çok su kaldırır. Yani bu ders birkaç ders gider. İnşallah Allah beni de gevezelikten muhafaza eder. Ama işte haftaya Sözler Köşkü'ne bir girersek ondan sonra ameller sarayından çıkarız yani. Bir bakalım İnşallah. Ama o da lazım. Milleti saptırmasınlar gençleri. He? O da lazım ya. Sen doğru söylüyorsun işte. Anladın meseleyi çünkü. Herkes anlamıyor işte. Hoca diyor, ayet hadis oku, çık in git. Ondan sonra sen de git bir batılın peşine saplan da git. Ben başka hoca uyarsa da ben de sırf bunları konuşuyorum. Ayet hadis okusun. Ya uyaran yok. Kimse bedel ödemeyi göze almıyor. En ufak bir mahkeme olurum diye ifadeye bile gitmeyi göze almıyor. Bu nereye gidiyoruz ya? Allah için ya. Efendi Baba hapislerde çürütüldü ya. 24 kere hapse girdi ya. En az kaldığında 6 ay kaldı ya. 4 kere idam yedi şeyine ya. Mühür basıldı idamına ya. Ali Haydar Efendi niçin sultan oldu ya? Niçin sultan oldu? Kolay mı ya? Dert çekmeyen, bedel ödemeyen adamın arkasından bu kadar ihvan, bu kadar Müslüman dua eder mi ya? İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş derler, giderler, toptan pazar girersen girersin. Ama niçin Ali Haydar Efendi oldu? Çile çektiği için. Niçin Mahmut Efendi Hazretleri oldu? Bütün ömrünü Müslümanlığa, şeriata, Kur'an'a, sünnete feda etti ya. Uyku yok, yemek yok, içmek yok. En yakınında biz bulunduk ya. Onun için fedakarlık yapmayanlar dünyada da isimleri anılmaz, okuyanları kalmaz, ahirette de veballeri büyük olur. Mutlaka ilim ehli mesuldür, insanlara hakkı beyan edecek. Ve izekadillâhu mîthâkallezîne utul kitâb. Biz kendilerine kitap verilenlerden ahdü peyman aldık, kuvvetli söz aldık Allah buyuruyor. Letübeyyinunnehu linnâsi. İnsanlara hak bildiğiniz her şeyi açıklayacaksınız. Ve lâ tektumûnehu. Onu gizlemeyeceksiniz. Ne yaptılar Yahudi alimleri? Fenebezû verâ zuhûrihim. Sözü sırtlarının arkasına attılar. Veşterû bî semenen kalîlâ. Az bir dünya menfaatini satın aldılar. Velev ki milyon dolar alsın, velev ki milyar dolar alsın. Ahirete nispetle dünya nedir? Semeni kalildir, metaun kalil diyor Kur'an. Az bir yaşantı. Çünkü neden? İstersen özel uçakların olsun, özel yatların olsun, katların olsun. Ama yaşayacaksın kaç gün ya? Yaşayacaksın kaç gün? Buna satılır mı din? Buna satılır mı İslam? Kur'an, şeriat, tarikat satılır mı ya? Sattılar işte. Febîse mâ işterûn. Satın aldıkları şey ne kötü oldu. Çünkü neden?
Ortada ya. Bana bir şey demesinler, ifadeye çağırmasınlar, biri şikayet etmesin, biri celp gelmesin. Tamam sus, sus otur aşağı. Millet gitti batıla şimdi ne olacak? Biz FETÖ için konuşmasaydık bu kadar insan kurtuldu ya. Şimdi hapislerde çürüyecektik diyor, bana dua diyor adam ya. Senin uyarılarından diyor, ayrıldım diyor. Ailem kurtuldu diyor ya. Çoluk çocuğum kurtuldu diyor. Hepimiz FETÖ'cüydük diyor ya. Şimdi ben bu duayı almak için ne yapsam değer. Bedel ödeyeceğiz. Ödeyeceğiz, bir sene hapis yattık. Ondan evvel iftirası, bilmem, kumpası, kampası, o yıllara sari. Bir sene hapis yattık biz sırf FETÖ işinden ya. Ne yaptık biz ya? Suç yapmadık. Beraat aldık o davalardan. Hiçbirinden suç ceza almadım. Bir sene niye yattım ben o zaman? FETÖ beni caydıramadığı için cayıyorsan cay, caymıyorsan yatacaksın dedi. Bu kadar basit. Alenen pazarlık yaptı benden. Alenen. Flaşı bırak dedi. Programları bırak dedi. Sohbetlere çıkma dedi. Rahat rahat evinde yat dedi. Bizim aleyhimize konuşma. Konuşunca ne oldu? Bir sene hapis yattı. Bir sene hapis kolay mı? Benim gibi hasta adama. Sağlam adamın 10 senesinden daha zor. Hasta adamın bir senesi. Ama şimdi ne oldu? Çıktık herkes parsayı toplarken bütün hocalar, hacılar öne geçiyor. Bedel ödemeye gelince kimse yok ya. Onun için Mevla ayetin devamında öyle buyuruyor. La tehsebennellezîne yefrahûne bimâ tev. Habibim sakın zannetme o kimseleri ki hem de alimler, Yahudi alimler, kitap alimler. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Yetiyenne ümmeti mâ tâ benû İsrail. İsrailoğulları ne yaptıysa benim ümmetim de yapacak. Alimleri alimlerin yaptığını yapacak, cahilleri cahillerin yaptığını yapacak. Hatta onların içinde annesiyle zina eden oldu, benim ümmetimde de olacak buyurdu. Aynı yani. Ehli kitap hakkındaki ayetlere bakıyorsun, alıyorsun cuk diye oturtuyorsun, bugünün hacısı hocasına bazılarına uyuyor. Bak ne buyuruyor? Yaptıklarıyla sevinirler ve yuhibbûne en yuhmedû bimâ lem yef'alû. Yapmadıklarını da yapmış gibi gösterip önce bakarlar hangi taraf kazanacak diye beklerler. Beklerler, beklerler, beklerler. Ne tarafın güçlü olup kazandığını görürseler o tarafa yamulurlar. Ondan sonra da ganimet taksimi, şimdi tabii ganimet gibi değil. Diyelim hükümet kuruldu, diyelim birileri bakan oldu, birileri bir şey oldu. O zaman ondan yanına gelirler. Biz sizinle beraber değil miydik?
Nerede Hacı abi, biz seni hiç görmedik? Aa, ayıpsın ya. Hiç olur mu ya? Biz hep beraberiz. Elem nestahviz aleykum ve nemnâkum minel müminin. Kafirler kazanırsa münafıklar onlara gidiyor. Ya bir müminler size saldıracak, biz kaç kere engelledik, ispiyon ettik, bilgi verdik. Şimdi böyle yapmayın ya falan. Müslümanlar kazanırsa elem neküm mâküm. Biz sizinle beraber değil miyiz? Aynı camide cemaattayız ya. Aynı camide cemaattasın ama harbe gidince yoksun. Harpte yoksun hacı abi. Ellezîne yeterabbassûne biküm ya. Sizin hakkınızda beklentide girerler. Şimdi Cübbeli bir davayı tutturdu. Bakalım Cübbeli kazanacak mı, kaybedecek mi? Cübbeli'ye operasyon var. Beklediler, beklediler. Operasyon var mı yok mu? Hala bekleyenler var. Cübbeli'ye operasyon olursa ya bu Cübbeli zaten azıtmıştı ya. Bu herkese reddiye ya. Bay reddiye ya. Peki Cübbeli ağır basarsa gelirse, millet onu tutarsa, Müslümanlar doğruyu anlarsa, FETÖ rezil olursa, o zaman ya arkadaş biz zaten Cübbeli Hoca'nın cemaatiyiz. Eskiden beri gidiyoruz geliyoruz ya. Gidiyorsun geliyorsun ha. Git gel Konya 6 saat. Bir hayrını görmedik hizmette. Fe in kâne leküm fethun minallâhi, fetih Müslümanlara gelirse kâlû elem leküm. Biz sizinle beraber değil miydik ya? Ve in kâne lil kâfirîne nasibun. Kafirlerin nasibi olursa imtihan ya. Bedir'de bizim taraf kazandı. Uhud'da öbür taraf biraz köpük gibi bir üste çıktı mesela. Şimdi ne olacak şimdi? Allah, fallahu yahkum beynekum yevmel kıyamet. Kıyamet gününde Allah aranızda hüküm verecek. Herkesin yaptığını pazara, ipliğini pazara çıkaracak. Tamam mı? Şimdi yapmadıklarıyla met olunmayı isterler. Efendi Hazretleri gibi zatlar yaptıklarına bile met olunmayı sevmezler. Ama hokkabazlar var. Yapmaz ama yapmadığı bir işten dolayı met edilmesini sever. Adam sabaha kadar teheccüde kalkar, akşama kadar oruç tutar. Uykusuzluk yüzümde hissedilip de birileri bu adam sıralı gece ibadet ediyor, bak ne kadar yorgun demesin diye suratına bir şeyler sürer, canlı gösterir. Birisi methetmesin beni diye. Anladın mı? Somuncu Baba evliyalığı açığa çıkınca ne yaptı? Bursa'dan Darende'ye kaçtı. <laughs> Darende'den Aksaray'a kaçtı. Neydi? Yani, niçin? Millet bana hürmet etmesin diye. Bir kısmı da nasıl yapıyor? Adam teheccüde kalkmıyor. Bak, öyle sahtekarlar biliyorum.
Ha, milleti nasıl bilirsin? Kendim gibi demiyorum. Burada demiyorum. Sahtekar değilim. Doğruya doğru bak ben şimdi yalan konuşmuyorum. Ne yapıyor biliyor musun? Saati 2.30'a kurmuş. Siz de öğrenip de yapmayın bu sahtekarlıkları benden. Saat 2.30'a kurmuş. Teheccüd için değil. Kalkıyor, bir grubu var, mesaj atıyor. Allah dualarımızı kabul etsin arkadaşlar. Herkes vay anasını ya. Adam tabii zaten 5'te kalkıyor, sabah namazına zor, cemaate de gitmiyor, pijamayla yatağın yanında kılıyor şimdi. Sabah namazı güneş geri geldi. Adam zaten, kimisi de 9'da kalkıyor zaten. Sabah namazını kaza ediyor. Bir de bakıyor, vay anasını bizim Ahmet. 2.30'da adam mesaj attı ya. Ulan 2.30'da mesaj atmak demek, 2.30'da teheccüd kılıyor anlamına gelmiyor. Sahtekarlığın lüzumu yok.